Motorcu Muhabbeti'nden herkese merhaba. Elimizde bez ve yeni açılan bir markanın önündeyiz. Bezin bir anlamı var tabii ki, eskiden izleyenler bilir. Aga be, bak şimdi bak bezin nereye gittiğine bak. Gidiyor, gidiyor, gidiyor. Bilenler anladı bile. Hop, üst tarafta göstergenin üstüne koyuluyor. Bu bez her zaman orada. Genelde pembe bez kullanıyordum. O da renk körü olduğum için mavi zannediyordum ama bugün <laughs> rengi şaşırmamak için bayağı açık renk sarı bir şey aldım. Umarım sarıdır. Yeşil değildir. Bugün konuşacağımız konu markalar. Neden markalar? Çünkü fuara çok az kaldı. Fuara çok az kaldı ne anlama geliyor? Herkes şimdi motor almak için İstanbul yollarına düşecek. Özellikle şehir dışındaki arkadaşlar. Ve motor seçmek bayağı zor hale gelmiş durumda. Neden? Çünkü çok fazla marka var. Çünkü çok fazla fiyat var. Çünkü çok fazla kampanya var. Kampanya da bir sürü yani taksit kampanyaları, indirim kampanyaları, kampanya üstüne kampanya yapıyor herkesi. Tabii ki seçmekte zorlanıyoruz. Ve hani bu kampanyanın daha iyisi de gelir mi acaba diye sürekli kafada bir soru işaretleri oluyor. Bunları silmek için ve sizi bir şekilde bilgilendirmek için böyle bir video yapıyorum şu anda. Bir sürü marka var. Şimdi oradan bir başlayalım. Eskiden ne vardı? Japon vardı, Avrupa vardı. Basıyorduk, geçiyorduk. Eyvallah diyorduk. Başka elimizde zaten bir şey yok. Onlarla idare ediyorduk. Şu anda çok fazla Çinli marka. Bunun yanında ve Hintli markalar artık girmeye başladı. Biraz önceki gördüğünüz marka da o Hintli markalardan biriydi. Şimdi seçim yaparken insanlar markaların tabii ki kökenine bakıyorlar. Bakmak da lazım bana kalırsa. Ama markalar arasındaki farkları da bilmek lazım. Yani geldiği ülke ne anlama geliyor onu bilmek lazım. Çinli markalar artık bayağı gelişti. Yani şunu iddia eden bir arkadaş varsa yalan söylüyordur. Artık Avrupalı markalar, Japon markalar Çinlilerle ortak bir şey yapmıyordur. Yani yapmıyor geçtim, yapmıyordur bile diyorsa çok bir bilgisi yoktur. Şu anda çoğu markanın, çoğu Japon'un, çoğu Avrupalı'nın hepsi elindeki motoru yaparken neredeyse %30 ya en az, hatta en az %30 Çinlilerden ya ürün alıyor ya da ortaklığı var. Yani bugün CF Moto olsun, Benelli olsun artık bayağı işin içine girmiş durumdalar. Çünkü firmaların üretim kapasitesi o kadar büyük ki büyük firmalarda daha hızlı üretim yapmak için, daha çok üretim ve daha ucuza üretim yapmak için bu Çinlilerle çalışıyorlar. Motor seçerken neye dikkat etmemiz lazım ki sonradan başımız ağrımasın? Bir kere markanın geçmişine bakacaksınız. Marka ne zaman çıkmış? Ne kadardır motor üretiyor? Hacmi ne? Ondan sonra da almak istediğimiz model ne kadar süredir üretiliyor ve seneye de aynı model gelecek mi? Çinlilerde yaşadığımız en büyük problem her zaman şu oluyor. Bir marka model çıkarıyor.
2 sene sonra diyorlar ki tamam bu model bitti, şimdi yenisini çıkarıyoruz. Ya da 1 sene sonra, belki 6 ay sonra yok güncelleme oldu, o oldu, bu oldu diyerek o markanın modelini değiştiriyorlar. Ne oluyor? Elimizde ne yedek parça var, ne servis var, ne bir şey var. Hop ortada kalıyoruz. Ve arkadaşlar bana mesajlar, mailler atmaya başlıyor. Bu motoru aldık, ne yedek parçası var, ne bir şey var. Başımız ağrıyor. Başımız ağrımasın diye ne yapabiliyoruz? Araştırıyoruz. Bir dakika önce gösterdiğim markanın geçmişi 120 sene. Yaptığı motorlar dünyada tur yapan herkesin kullandığı motorlar ve dayanıklı olduğunu bildiği motorlar. Bu motorlar artık Türkiye'ye geldi. Neden bu markayla özellikle konuşuyorum, bu markayla alakalı konuşuyorum? Çünkü bana gelen sorular da abi işte Royal Enfield gelmiş, eyvallah sen de hani söyledin, güzel, ben de bekliyorum bu arada Royal Enfield'in gelmesini bekliyordum. Benim beklediğim özel model var. Alınır mı alınmaz mı? Şimdi bunu benden abi al dememi beklemeden markanın geçmişine bir bakın. Yurt dışında neler yapmış bakın. Üretimine bakın. Ondan sonra zaten anlıyorsunuz. 1.3 milyon üretim kapasitesinde bir markadan bahsediyoruz. Dünya çapında 1.3 milyon çok ciddi bir sayı ve bu sayının yani neredeyse yarısı o benim beklediğim model üzerine. Diğer bir kısmında, büyük bir kısmında Hunter diye yeni bir model çıkmış. Onunla alakalı Avrupa'da şu anda bayağı cayır cayır alıyor herkes. Aynı şekilde CF Moto Benelli de bu noktada yürüyor. Benelli şu anda İtalya'da, İspanya'da baktığınız zaman TRK 500, TRK 700 pardon, 700 bayağı neredeyse zorlasanız birinci sıraya çıkacak durumda. Bu da ciddi bir şeyin göstergesi. Neymiş? Benelli belli bir noktaya gelmiş. Kanıt yani. Fact'lerle konuşuyoruz. Bunları da göz önünde bulundurduğunuzda daha rahat motor alabilirsiniz. Herkes Japonlara yöneldiği için Japonlar bitti. Japonlar bitince ne oldu? Kara borsaya düştü. Kara borsaya düştükten sonra ne oldu? Millet dedi ki Japon alınmaz, artık başka bir şey alalım. Ne aldılar? Avrupalılara geçtiler. Ne oldu sonra? Avrupalılar kara borsaya düştü. Sonra ne oldu? Avrupalılar bitti. Şimdi ne oldu? Herkes Çinlilere gitti. Çinlileri bitiriyorlar. Onlar da kara borsaya düşemeyecek çünkü üretimleri çok yüksek olduğu için sürekli yeni motorlar elimizde bulunuyor. Bu da güzel bir şey. O yüzden fuara geldiğinizde biraz açık bakın. Biraz daha o olmazsa ben hiçbir şey almam noktasında bakmayın. Markayı araştırın. Markanın modellerini araştırın. Markanın geçmişine bakın. Geleceğini tahmin edin. Ya biz de orada olacağız zaten. Bize de sorun. Bu olur mu olmaz mı vesaire. Biz de en azından bildiğimiz şekilde yönlendirelim. Ama şunu söyleyen adama asla güvenmeyin, inanmayın. Bu marka alınmaz çünkü X kronik şöyleymiş böyle mi? Ya da bu marka kesinlikle alınır çünkü böyleymiş. Böyle bir şey yok. Herkese her marka olacak diye bir şey yok. Herkes için her marka mantıklı olmayabilir. Bu noktada bütçe önemli. Bu noktada motoru isteyiş amacınız önemli. Bunları göz önünde bulundurarak fiyatı fırlayacak. Çünkü diyecek ki nasıl olsa millet sıfır alamıyor taksitle. Mecbur ikinci el almaya çalışacaksın. Ve düşük ikinci ellerin hepsi fiyatı fırlayacak.
Yani bu görebildiğimiz bir şey. İkinci olacak şey de yüksek adetli ikinci eller var. Mesela scooterlar şu anda. Japon scooterlar o kadar çok var ki sahibinden de bir süre sonra milletin elinde kaldığı için indirim savaşları başlayacak. Adam 300'e koymuş scooter'ı, bu 250'ye inecek, diyecek ulan satamayacağız galiba, çok fazla var. O 250'ye inince bir sonraki diyecek ya ben bu adam 250 indi, ben daha çok inmezsem ben de satamayacağım. Tık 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 bu yüksek adetli motorların fiyatları çok hızlı bir şekilde inecek ve bu motorlar bitecek. Ne demeye çalışıyorum bu noktada? Motor alacaksanız, eğer gözünüze bir motor kestirdiyseniz hiç düşünmeyin. Bir saniye bile düşünmeyin. Gidin şu anda alın. Yani benim için hadi fuar 20-23 arası, 23'ünden sonra biliyorsunuz hemen arkasında bir seçimimiz var. Seçimde geçince işler çok hızlı değişecek. Fuarda karar vermiş olmanız gerekiyor. Ona göre gelin fuara ve ona göre seçiminizi yapın. Şunun hava alış sesinin güzelliğine bak ya. Millet şu anda bu sesi çıkarmak için uğraşıyor. Biliyorsunuz yeni MT-9'larda 10'larda ön tarafa hava delikleri koyuyorlar. Oradan böyle emiş sesini duyduğunuz zaman bir hoşunuza gidiyor. Bu motorun orijinalinde var. İki tane hayvan gibi remimiz var. Oradan hava çekişini duyabiliyorum. O yüzden çok mutlu oluyorum. Bakalım emiş sesini duyabilecek misiniz? Merak nereden gelir? Bu taraftan daha çok. Müthiş ya. Peki Ninja'yı neden sürekli kullanmaya başladım? Instagram'daki arkadaşlar görüyordur. Sürekli Ninja'nın üstündeyim. Havalar güzel. Bir. İkincisi muayenesi bitmişti. Gittim muayenesini yaptırdım. Muayene yaptırmaya giderken ben bu kadar eğleneceğimi zannetmiyordum. Yani mekanik bir şeyden bu kadar insan nasıl eğlenebilir? Soruyorum kendime, cevabı da var ama bende bu arada. Çünkü eğer araba kullanmayı seven arkadaşlar varsa şunu bilirler. Bir araba kullandığınızda, yeni bir araba kullandığınızda ay diyorsunuz ne güzel arabaymış. Biraz daha eski bir araba kullandığınızda diyorsunuz ki ya ne kadar mekanik aletlermiş bunlar. Bir ruhu varmış. Ve biraz daha tehlikeli oluyor tabii ki. ABS yok, TCS yok, hiçbir şey yok. Enjeksiyon bile yok yani. Karbüratörlü düz alet. Ondan sonra bu araba seven arkadaş bir böyle kamyon tır kullandığı zaman böyle daha bir erkeksi hissediyor. <laughs> Yani öyle değişik bir his var. Yani kullanması zor bir şey ya. Bunu başarmak inanılmaz eğlenceli oluyor ki ben hayatımda bir kere iş makinesi de kullandım. O iş makinesinin bana verdiği zevki net bir şekilde söylüyorum. Hiçbir aracın vereceğine inanmıyorum. Lamborghini gelsin, Ferrari'si gitsin, işte Bentley'si gelsin, başka bir şeyi gitsin.
O aletin bana verdiği, o aleti kullanırken ki özgüven, o aleti kullanırken ki eğlenceyi bana hiçbir şey veremez. İşte Ninja da benim için o. İş makinesi, traktör, vidanjör, artık ne derseniz. Seviyoruz. Yapacak bir şey yok. Ne diyoruz o zaman? Fuarda görüşelim. Kendinize iyi bakın, motorunuza iyi bakın, sevdiklerinize iyi bakın, ekipmanlarınıza da iyi bakın ki onlar da size iyi baksın. Motorcu Muhabbeti'nden bugünlük de bu kadar. Biz biraz trafiğe giriyoruz. Motor bakayım hararet yapacak mı? Fanı yüzde kaçta açacak? 104'te 106'da açması lazım. Onu da açarsa her şey yolunda. İlk kez bu kadar ısıtacağım motoru. Hep birlikte göreceğiz. O zaman görüşmek üzere.